Hadi bakalım. Kapatıyoruz. Night night sleep tight. Sen kimi arıyorsun öyle?
Faruk amcayı.
Ne? Ne? Hayır, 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 hayır. Bu saatte olmaz oğlum. Saçmalama.
Alo?
Bak işte uyumamış anne. Açtı.
Emir lütfen bak, ayıp denen bir şey var Emir.
Aa, ya bir şey soracağım, basit bir şey.
Bir dakika ama çok ayıp bu saat. Alo.
Begüm?
Çok özür dileriz, kusura bakma ne olur. Ee, bu saatte aradığı için çok özür diliyorum.
Önemli değil, yalnızım. Kimse yok yanımda. Ver telefonu.
Tamam.
Annem de amma abarttı. Alt tarafı bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Şimdi benim karşımda bir kapı var. Ya bir türlü geçemedim. Göreve de giremiyorum.
Etrafında dolaştın mı?
Hem de kaç kere.
Kapının etrafını iyice ara.
Buldum. Buldum. Orada bir kontrol paneli var. Evet, giriyorum. Girdim. Evet. Aslan Faruk amcam be.
Alo. Ne olur kusura bakma. Yani hiç yapmadığı şey, çok şaşırdım gerçekten bu saatte yani. Telefona kilit koyacağım birazdan. Tamam mı? Kusura bakma tekrar özür dileriz.
Hayır hayır, sakın koyma. Bırak, istediği zaman arasın.
Peki.
Begüm, ben, ben bir ara gelip Emir'in fotoğraflarını, videolarını falan görmek istiyorum.
Tabii. Tamam. Ben sana haber veririm.
Evet, atladım. Aslan Faruk amcam be. Geçtim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ten points from Belgium.
Belçika, çika, çika, Belçika, çika, çika. Abicim organik Belçika çikolatam var, taze taze iyi gelir. doksan artı dört altın gol. Var ya ben bu adamlar hayatta ikna olmaz diyordum. Ama sen bizi dönülmez akşamın ufkundan aldın ve bu adamları ikna ettin, helal olsun. Saygılarımla. Bu da burada dursun. Olur ya ben yine öyle gereksiz atar falan yaparım. Sen de bana kapak yaparsın.
Lan bir tane akıllınız bulmayacak değil mi beni?
E deli deliyi dakikada buluyor, ne yapacaksın? E ne oluyor?
Annem İstanbul'daki eve taşındı.
Hadi canım. Esma Sultan. Vay arkadaş ya. Ben yeminle anlamıyorum ya. Siz iki yıllık olayı iki günde yaşıyorsunuz kompakt. Yani hızınıza yetişemiyorum Boran ailesi.